Astrolojinin sistemdeki işlevi nedir?
Biraz daha hızlı ve e, net, özet cevaplar vermeye gayret edeyim. Astrolojinin sistemdeki astrolojinin sistemdeki yeri <laughs> e, çok yönlü bir işleve sahip. E, ama ve lakin evvela tamamına değinemeyeceğimiz işin bu soruda şu noktasına değinmek istiyorum. Şu yönüne değinmek istiyorum. Astroloji, astroloji insana, insana her an her şeyin belli bir sistem ve mekanizma içinde açığa çıkmakta olduğuna olduğunu e, fark edip kavramaya yardımcı olabilir. Ne gibi? Üzerinde durduğun ve biraz tefekkür ettiğinde görürsün ki e, yıldızların yıldızların ve onların uyduları olan gezegenler ve onların uyduları olanların hepsinin birbiriyle bir iletişimi, bir meka- çalışma sistemi var. Bunların tamamı da insan beyni üzerinde etkili. Ama bu etkisi Allah ismiyle işaret olunan mana kapsamında organize oluyor ve açığa çıkıyor. Yani bunların ayrı ayrı varlıkları olmadığı için, bir diğeri bir diğerine muhtaç olduğu için, yani birbiriyle bağlantılı bir ağ sistemi halinde network olduğu için zaten tek başına, kendi başına müstakil, bağımsız bir varlığı olan yıldızdan, gezegenden ya da uydudan söz edilemez. Böyle bağımsız varlığı olan bir yıldız, gezegen ya da uydu yoktur. Aynı bağımsız, müstakil bir varlığı olan bir insan, cin, kedi, köpek, at, kuş, sinek, böcek olmadığı gibi. Bütün bu isimlerle işaret olunan işlevler, özellikler, varlıklar bir ağ halinde birbirine bağlıdır. Çünkü tekin özellikleri olarak açığa çıkmaktadır varlıkta. Tekil bir özellik, tekil bir varlığın özellikleri olarak açığa çıkmaktadır. Dolayısıyla bunu neden söylüyorum? Bunu şundan dolayı söylüyorum. Yani bir yıldızda müstakil bir varlığı olmadığı için onda güç yoktur. Ya o bir şeyi yapmıyor. O bir şeyi yaratmıyor. O bir sistemin bir mekanizması, mekaniği olarak çalışıyor. O kadar. Parçası olarak çalışıyor. O kadar. Tek başına hiçbir anlamı yok. Ancak o bütünlük içerisinde anlamlı. Tek başına varlığı yok. Ancak o bütünlük içinde bir varlığı var kabul ediliyor. Yani zaman ve mekan üzeri bir evrensel sistem çalışıyor. Dolayısıyla astroloji astroloji bize, ben şu yönüne değinmek istiyorum. Örneğin e, sen aklı belli bir noktaya getirmek maksadıyla e, kullanılabilir. Ne gibi? Örneğin her şeyin belli bir ölçüyle, miktarla, kaderle açığa çıktığı gerçeğini hatırlarsak, bu programlamaları, bu miktarları, bu ölçüleri belirleyen bir altyapı, bir ağ, bir sistem olarak astrolojiden söz ettiğimiz takdirde en azından insan kendinde bir takım arınmaları, bilincinde bir takım arıtmaları meydana getirmek için, bir takım idrakları, bir takım kuvveleri güçlendirmek, açmak, arttırmak için bunu değerlendirebilir. Ne gibi? Şöyle. Günün hangi gezegen, saatlerin hangi gezegen etkilerinde olduğunu kendine rehber edinir. Artık bir takım şeyleri o sisteme göre yapmaya başlar. O ölçülere göre hareket etmeye başlar. Bunlara göre yapmaya başlaması ifrat ve tefrit olmaksızın neyi sağlar biliyor musunuz? Artık yaptığı işlere bir ölçüyle, bir miktarla, bir sistemle bakmanın temelini oluşturur, bunu arttırır. Normalde işte tepkisel bilinçten kurtarır. Göz kararı yapmaktan kurtarır. Kulak kararı yapmaktan kurtarır. Onlar zaten içgüdüsel özellikler.
Anlatabiliyor muyum? Bahşolunmuş, bahşedilmiş, göz görüyor, gözde bir algılama var. E, önceden giren verilerle bunu bu kadar kullanayım diyorsun, kullanıyorsun. E, sonra aynı tarifi ben senden istiyorum. E, diyorsun ki yani ben onu göz kararı yapmıştım. İyi de senin kendine fayda, yani kendine mi faydan yani? Başkasına faydan yok mu? Olmasın mı? Yani başkasına faydanın olma, başkasına faydalı olmayı Allah Resulü insanların en hayırlısının başkalarına faydalı olanlar olduğu ifadesiyle anlatırken esasen arkasında neyi anlatmak istiyor? İşte mesela astrolojik bilgileri bu idrakları, bu akıl düzeylerini, derecelerini açmak ve oluşturmak için değerlendirebilirsin. Günün belli saatlerinde bir takım işlere başlarsın, belli saatlerinde başlamazsın. Merkür rötar dönemlerinde yeni bir takım işlere başlamazsın. Önceden başladığın işlere devam ettirirsin. Onları tamamlarsın. Yolculuğa çıkacağın saatleri yine uygun olan gezegen saatlerine göre belirlersin. Bu, burada amaç hemen söyleyeyim. Yolda, yolu güzel geçirmek değil. Bu değil. Buradaki olay senin böyle bir sistemi takip etmek suretiyle beyninde oluşturacağın açılımlar. Beyninde oluşacak olan konnektomlar, bağlantılar önemli. Yoksa ben yolu güzel geçireyim. E, yolu güzel geçireyim dediğin zaman işte o senin beşeri anlamda herkesin baktığı astroloji oluyor. Oradaki mevzu artık senin beyninin belli bir sisteme göre hareket etmeyi öğrenmesi. O bağlantıları oluşturması. O bağlantıları oluşturduğunda artık sen, artık beyin otomasyon olarak istesen de istemesen de bir takım önüne gelenlere bakarken o açılımla bakacak, o bağlantılarla bakacak. Bu senin sen olarak senliğinle yapacağın bir şey değil ama gelen bilgiyi uygulamak suretiyle beyinde aktive edeceksin. Bu yönde kullanılabilir deyip e, bunu bu kadar cevaplayalım. Bu kadar kısa oldu. Devam.
Teşekkür.